Daldan dala konacağınız, çok eğleneceğiniz bir haber turu var şimdi sırada. İşte renkli dünyanın renkli ünlülerinin bu hafta yaşadıkları.
İşte magazin dünyasından haberler, ünlülerden son görüntüler. Sıla Gençoğlu'nu darp ettiği gerekçesiyle verilen hapis cezasının bozulmasının ardından oyuncu Ahmet Kural yeniden yargılandı. Savcı Kural'ın basit yaralama, tehdit ve hakaret suçlarından bir yıl bir aydan beş yıla kadar hapsini talep etti.
Haksız olmak, haksızlığa uğramaktan daha acıdır. Teşekkürler.
Mahkemede yeniden dinlenen tanıklar Ahmet Kural'ın "Seni öldürürüm" dediğini duyduğunu beyan etti. Cumhuriyet Savcılığınca yeni yargılamaya dair sunulan mütalada Ahmet Kural'ın Sıla Gençoğlu'na karşı basit yaralama, tehdit ve hakaret suçlarını işlediği gerekçesiyle bir yıl bir aydan beş yıla kadar hapsi talep edildi. Mahkeme diğer tanık Ç Y'nin dinlenmesine ve keşif hususunun son tanık dinlendikten sonra değerlendirilmesine karar vererek duruşmayı erteledi. Kült tiyatro eserlerinden seçilen kesitleri sürpriz isimlerin oyunculuğunda izleyiciyle buluşturan dijital sahne ünlü isimleri ağırlamaya devam ediyor. Ceren Moray ve Merve Dizdar'ın oynadığı on ikinci Gece oyunu gösterime girdi.
Eğer evin hanımı sizseniz kendi konumunuzu gasp ediyorsunuz demektir. Ama gel gelelim bu da benim öğrendiklerimin dışında kalıyor. Ben önce bana verilen görevi yerine getireyim, daha sonra da işin özüne gelelim.
Sizi övgülerden muaf tutuyorum. Hemen sadede gelin.
Serkan Altunorak ve Birce Akalay'ın rol aldığı Hırçın Kız, dijital sahnede sahnelenen bir başka oyun.
Atmaca kumrudan anlarsa kumru da atmacayı tanır.
Hadi ama yabanarım, çok kızgınsın.
Yaban arısıysam sakının iğnemden.
<laughs> Canım benim, ben o iğneyi koparır, kurtulurum zehrinden.
Hı? Tabii senin gibi bir budala onun nerede olduğunu bulabilirse.
Orhan Gencebay koronavirüs aşısı oldu ve bu anları sosyal medyada yayınladı.
Vurdunuz mu? Evet, evet. Ay, Orhan Baba aşı oldu. Orhan Baba aşı oldu. Orhan Baba aşı oldu.
Aşı olan bir başka ünlü de Bülent Ersoy'du. O da aşı olduğu anların fotoğrafını yayınladı. Ebru Yaşar ikizlerinin doğum gününde çekilen görüntüleri sosyal medyada yayınladı.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
To you.
Eski eşi Mustafa Sandal'ın kendisine yirmi altı aydır nafaka ödemediği haberleriyle gündeme gelen Emina Jahović'i caddede yakalıyoruz. Maskesi yok ama sokakta turluyor.
Sağ olun, şu anda maskem yok lütfen. Yeni toparladım lütfen. Çok teşekkürler.
Uludağ tatilinde koronavirüs kapıp karantinada kaldı. Karantinadan çıkar çıkmaz dışarıda ve üstelik maskesiz. Olacak iş değil.
Söyleyeceğim. Gerçekten çok hastaydım. Çok biraz yürüyüşe çıktım. Uludağ'da kaptım çocuklarla. Daha iyi hissetmiyorum.
Muhabirler ayaküstü nafaka olayını soruyor Emina Jahović'e. Konuşmak istemiyor.
Yok, onunla artık stres yaratacak hiçbir şey konuşmuyorum.
Marketten çıkan Bade İşçil'in yanına gidiyoruz. Basın mensuplarına sitem ederek çıkıyor dışarı.
<laughs> İçeride soruyor kimi çekiyor, kimi çekiyor. Evet ama yapmayın, utanıyorum ben, böyle bir şey yok ortada.
Tamam tamam, bundan sonra dikkat ederiz ama yani tanıyorsun.
Yok, kusura bakmayın.
Neler yapıyor hemen soralım.
Alışveriş halinde köpeğini veterinere götürdü.
Veteriner mi? Ne haber?
Monsieur.
Monsieur. Oo, Monsieur.
Monsieur bir açıklama yapacak yani.
Evet Monsieur.
<laughs> Monsieur'cim ne diyeceksin? Çişim var diyecek büyük ihtimalle.
Monsieur'ün açıklamalarını heyecanla bekliyoruz. Peki hali hazırda bir projesi var mı? Onu ekranlarda ne zaman göreceğiz?
Soon to be announced diyeyim. <laughs> Kolay gelsin.
Tamam o zaman daha fazla sağ olun.
Sağ olun.
Cansu Tosun'un yanındayız. Kucağında da tatlı bebeği Marcel var. Kameralara şaşkın şaşkın bakıyor.
İlk defa mı kamerayla tanışıyor acaba?
Ee, bir kere görmüştü çok kısa. <laughs> Görüyor.
Bu sefer net görüyorsun. Şimdi kime benziyor diyeceğim de. Şimdi ben desem <laughs> biraz babaya mı benziyor?
İkimize de benziyor biraz.
Değil mi?
Evet.
Gerçekten çok tatlı bir bebek. Maşallah diyelim. Anne oğul alışverişe mi çıktılar peki?
Bir işimiz vardı bu tarafta. O yüzden geldik.
Beyefendi yok herhalde.
Yok, o çalışıyor. Yok.
Sette tabii.
Aynen öyle.
Az kaldı herhalde.
Evet.
Son bölümler herhalde çekiliyor.
Ee, çok net bilmiyorum o. Durumlar hiç belli olmuyor biliyorsun.
Show T V'nin sevilen dizisi Arıza'nın Füsun'u Dilara Aksüyek'i köpeğini dolaştırırken görüntülüyoruz. Tatlı köpeğinin başına gelenleri anlatıyor bize.
Tüyler kesildi, kısırlaştırıldı bir gün içinde.
Neler geldi? Ay kıyamam.
Dişler falan, aynen öyle.
Kıyamam. Nazara mı geldin sen? Bir nazar boncuğu takmak lazım.
Nazar boncuğu var.
Gelelim Onur Bay'la biten aşkına. Ayrılık sebebi nedir merak ettik.
Sebebi yok ya. Herkesin ayrılık sebebi anlaşmazlık. Başka hiç öyle bir şey yok. Hepimiz yaşıyoruz biliyorsun.
Ya bazı...
Aradaki yaş farkının aşkı bitirdiği iddiaları var. Doğru mu peki?
Yaş farkıyla ilgili hiçbir sorun yaşamadık.
İşte ondan dolayı.
Zaten bir sorun yaşasaydık başında öyle bir şey olmazdı. Yaş farkıyla alakalı bir durum yok. Onu söyleyip duruyorsunuz ama hayır. <laughs>
Des mots tactiques qui sonnent fort.
Oui, tellement fort.
Gülşen, eşi Ozan Çolakoğlu ve oğulları Azur'u doktordan çıkarken görüntülüyoruz. Umarız tatsız bir durum yoktur.
Yo, Azur'un rutin kontrolüne getirdik.
İyidir umarım, her şey yolundadır.
Evet evet, çok şükür.
Gülşen'in bir ayağı malum yurt dışında. İki taraf arasında sürekli mekik dokuyor.
Tekrar gidip geldik. Çünkü orada da işlerimiz var, burada da işlerimiz var. Ee, böyle gidip gelmeli. Hem yeni albümü yapıyoruz, hem Ozan'ın orada başka farklı projeleri var, onlara yapıyoruz.
Aa.
Ee, buraya da başka bir proje için geldim şimdi.
Gülşen sohbet ederken Azur'u görüntülüyoruz. Ona da bir merhaba diyelim istedik. Ne kadar büyümüş maşallah.
Beyefendi sizler nasılsınız? Biz de vallahi. Sağ olun. Yoğun. Görüşürüz, hoşçakalın. Hazır, ne haber? Aslında Hazır seviyor bakalım. Bir şeyler söylemek ister misin Hazır? Ne söylemek istersin mesela?
Maya Deniz.
Maya Deniz. <laughs> En sevdiği arkadaşların adını söyledim. Maya Deniz.
Oo, süper. Maya Deniz'e selam o zaman buradan. <laughs> Teşekkürler efendim.
Teşekkür ederim.
Bir markanın yüzü olan Alişan'la birlikteyiz. Yakın dostu Demet Akalın'ın Covid kapması onu da korkutmuş.
Demet de işte izole sürecine girdi. Ee, tam onun işte izole sürecinin bitmesini beklerken çarşamba yaptığı test olmadı. Perşembe yaptığı negatifti. Cuma günü günkü testinde pozitif çıktı. Bu da acayip bir şey yani, anladın mı? Hani eşin Covid'li çıkıyor. Sen hani her yerde birliktesin. Sen ondan üç gün dört gün sonra Covid çıkıyorsun.
Aşı olan Alişan'ın içi rahat aslında. Ancak aşı olduktan sonra eleştirilerin de hedefinde kalmıştı. Yapacak bir şey yok diyor.
İlk sağlık çalışanlar oldu aşıyı. Ee, biz aşı olmadık. Biz gönüllü olarak aşı çalışmasına katıldık. Ee, ve Türkiye'de bu herkese e, sunuldu. on bin kişiden biri de bendim. Ee, işte Çağla da benim gibi öyle de şey oldu. Onunki de işte plasebo çıkmamış, onunki de normal evet. çıkmış. Ama onu anlatamazsın ya insanlara, yapacak bir şey yok yani.
Gelelim kız babası Alişan'ın karma karışık duygularına. Bunu biz değil, o söylüyor.
Değişik o, değişik. Değişik düşünüyorum kızımı kucağımda tuttuğum zaman. Büyüdüğünü düşünüyorum. İşte bir gün e, gelecek karşıma, baba diyecek birini <laughs> seviyorum falan, anladın mı? Böyle bir, böyle bir yani şu an şimdiden onu düşünüyorum.
Aa, hazır hazır mısınız ona abi?
Bu arada Burak kız kardeşine çok düşkünmüş. Ona dualar okuyormuş.
Burak ya, evet ya, Burak dua öğrendi. İhlas suresini öğrendi Burak. E, kardeşinde dua okuyor. Hepimize dua okuyor. Ben her sabah işe giderken Burak'tan, Burak diyorum bana bir dua oku oğlum diyorum. Bana dua okuyor, öyle yolluyor. Nereye gidiyorum diyorum. Baba mani mani diyor. <laughs>
Üfürükçü gibi olmuş şu abi biraz.
Mani mani diyor baba.
Rahim. Kulala ab. Kalada semet. Anne mana mana. Mana kena kebal. Amin.
Bir alışveriş merkezinde Muazzez Ersoy'a rastlıyoruz. Nasıl geçiriyor pandemi dönemini?
Yani nasıl geçsin bildiğiniz gibi çocuklar. Ofise, eve. Başka bir yer yok.
Aşı gündemini ona da soruyoruz. Olacak mı?
Yok, ben sıramı bekliyorum. Daha henüz bana sıra gelmedi.
Siz de paylaşacak mısınız? Hani e, onlar halkı teşvik etmek.
Ha, paylaşabilirim. Niye paylaşmayayım? Yani özellikle de e, Çin'den gelen inaktif aşıyı olacağım.
Bu arada Seda Sayan'la girdiği estetik polemiğini sormak istiyoruz. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz aylarda Seda Sayan Fransız askısı yöntemiyle estetik yaptırmış, ardından da Muazzez Ersoy Instagram'da paylaştığı fotoğrafının altına kendine benzemek ne güzel filtresiz notunu düşmüştü. Bu bazı çevrelerce manidar bulunmuştu. Bir takipçinin kastedilen Seda Sayan'dır yazması üzerine Seda Sayan da sessiz kalamamış ve paylaşımına gerdirip gerdirip söylemeyenler notunu düşmüştü.
Muazzez Ersoy'la.
İyi akşamlar.
Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Açıklama yaptınız sosyal medyadan ama Seda Hanım.
İyi akşamlar.
Atıfta bulundunuz birbirinize.
İyi akşamlar.
Bu polemiğin taraflarından Muazzez Ersoy'u hazır yakalamışken detayları ondan öğrenelim istedik. Gerçekten Seda Sayan'ı mı kastetmişti o paylaşımıyla?
Vallahi benim bir durumum olmadı. Ben şeyden bahsetmiştim. Photoshop'tan, filtreden bahsetmiştim ama ne alaka operasyona çekildi anlama. Filtreyle Photoshop yani çok farklı şey, operasyondan çok farklı ama.